Şimdi bütçe. Tabii maalesef bu sene bu işler biraz daha karıştı. Murat Bey dün mesela 40 bin liralardan bahsetti şu anda. Evet doğrudur. Ortalama 2023'e baz alırsak ortalama 20-25 bin lira civarında bir personelin sadece maaş gideri var. Artı primlerinden bahsedelim. Ortalama reklam bütçesi sektörün 6 milyonla 60 bin lira, 50 bin lira arasında başlangıç bütçeleri var. O iş çok büyükseniz 6 milyona başlıyorlar. Ortalama reklam bütçesi 300 bin lira. Yani günlük 10 bin lira reklam bütçesine ihtiyacımız var. En küçük reklam bütçesi bu. Günlük 10 bin lira reklam bütçesine ihtiyacınız var. Tanıtım bütçesine. Kira ve diğer giderlere baktığınız zaman 50 bin. Yani aşağı yukarı aylık ortalama 500 bin lira civarında bir gidere ihtiyacınız var. İlk 6 ay hiçbir para kazanmayı hesaplamıyorsunuz eğer. Yani cebinizde ortalama 3,5-4 milyon lira yoksa sağlık turizmine girmeyin. İlk 6 ay evet net olarak hasta gelir mi? Bir tane, iki tane tanıdıklar olur. Okey, tesadüf şanstır. 10 tane, 15 tane hasta gelebilir ama ağırlıklı olarak ilk 6 ay bu işten para kazanmayı hedeflemeyeceğiz. Bugün kendi mahallenizde bir tane kafeterya açmaya, hani var ya ben sahil kasabasında bir tane kafe açmak istiyorum. Hepimizin hayali ya. O mahalledeki insanların o kafenin varlığını kabul edip orayı bir kere denemeli süreçleri nedir sizce? Siz kendi sokağınızda bir kafe açıldığında ne zaman gidiyorsunuz oraya? Bir ay, 2 ay, 3 ay, 4 ay sonra değil mi?
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsuna gidersin. Dolayısıyla bir kafenin bile yavaş yavaş kendini amorti etme süresi 6 ay, 1 yıl sürerken biz Türkiye'den sağlık turizmi yapıyoruz. Tüm dünyaya açılıyoruz ve bunun birkaç ayda olacağını düşünüyoruz. Ortalama bir yıldır bu işin kendini amorti etme süresi. Bunu göze alın.
Bir yıl sonra kaç hasta gelir abi?
Kaç hasta diye bir şey yok. Onların hepsini cevaplayacağım sana şimdi. Merak etme. Bugün birçok şeyin cevabını alacağız. Kaç hasta diye bir kavram yok bu arada.
Herhalde olmaz, doğru söylüyorsun.
Kaç hasta?
Yani yanlış.
Sana kaç lazım? Hasta görüşmelerinizden bahsettim. Şimdi bu önce gelsin, sonra yatırım yapacağım kavramı dünyadaki hiçbir işte yok. Sağlık turizminde hiç yok.
Var var, bazı arkadaşlar öyle diyorlar.
Evet.
Sen yap sonra
Sen yap. Yok öyle bir şey. İşte bana mesela iyi niyette şunu söylerler. Cem işte benim bir 100 bin liram var, sağlık turizmi yapacağım. Bir de hani ajitasyon da oluyor. Vallahi gelene bir sene dokunmayacağım. Gelmeyecek. Haberin olsun. Hiç mi gelmeyecek? Hiç gelmeyecek. Gelmeyecek. Ya gelse kaç hasta gelecek? Tamam. Dolayısıyla önce yatıracağız. Önce yatırımı yapacağız. Ondan sonra geri dönüşü bekliyoruz. Yatırım yapmadan tabii yatırım sadece para değil bu arada bakın. Yani yatırım sadece para değildir. Bu işe ayıracağınız zaman bir yatırım.
Personel eğitimi birer yatırımdır. Bizim en büyük problemimiz bize ayda 20 tane satış yapmasını beklediğimiz ve aylık 500 bin lira, 1 milyon lira kazandırmasını beklediğimiz personel yatırımı yapmıyoruz. Diyoruz ki o kötü bir satışçı. Ha, %1 satışı var. Evet. Sen peki ne yaptın bunu iyileştirmek için? Firma sahibi olarak para sayma makinesinin başında durmanın dışında. Yani firma sahibi ne iş yapar? Sen 4 tane personelin varsa bir tanesi daha zayıfsa senin yapman gereken bu kişiyle görüşmek, gerekli olan satış eğitimlerini vermek, daha iyi olan personelleri onları kıyaslamak yerine onun açıklarını kapatmaktır. Çünkü bizler çok severiz harcamayı hemen. Harcamak yerine ne yapmamız gerekir? İyileştirme sürecine girmemiz gerekecektir.